Sahici T V'ye hoş geldiniz. Bugün konumuz yine temettü ve temettü emekliliği. Önce temettüyü öğrenelim. Temettü, borsada aldığınız bir şirkete ortaksınız. Bu mantıkla şirket kar ettiği zaman karından bir kısmını e, hissedarlarına dağıtır. Buna temettü denir. Fakat temettü emekliliği dedik. E, gerçekten temettü emekliliği diye bir şey var mı? E, karlı mı? Veya normal emeklilikten daha mı karlı, daha mı iyi bir yatırım, bunu konuşacağız. Öncelikle temettü emekliliği diye gerçekten bir şey yok arkadaşlar. Bunu defalarca anlatmaya çalışıyoruz ama e, gerçeği bu. Yani temettü emekliliği diye bir şey yok. Buradaki e, maksat, temettü, temettü emekliliği demekteki maksat ise e, bir e, emekli maaşı gibi ve ona işte ödediğiniz primden e, aldığınız maaş gibi bir örnek verilerek işte yirmi beş sene prim ödüyorsunuz ve bekliyorsunuz, emekli oluyorsunuz. İkisinin arasındaki avantaj ve dezavantajları ortaya çıkarmak için temettü emekliliği demekte büyük fayda var aynı zamanda. E, temettü emekliliği e, değil de temettü e, karı diyelim veya işte temettü geliri diyelim. Daha mantıklı. Fakat temettü emekliliği dersek de aradaki kıyası yapalım. E, oradan anlarız sanırım. Şimdi normalde şu anki güncel iki bin yirmi beş Ocak ayında isteğe bağlı sigortalı olsanız, S G K'ya ödeme yapsanız sekiz bin iki yüz yirmi bir lira aylık prim öde, ödeyeceksiniz ve yirmi yirmi beş yıl prim ödeyeceksiniz. Yani on beş yıl falan gibi ama yirmi beş yıl bekleyeceksiniz, emekli olacaksınız. yirmi yaşında ödeseniz kırk beş yaşına kadar, otuz yaşında ödeseniz elli beş yaşına kadar bekleyeceksiniz ki e, aylık almak için. Fakat temettü emekliliğinde böyle bir şey yok. E, karınızı bir sene sonra, altı ay sonra alabiliyorsunuz. Yani e, yatırdığınız parayı şirket kar ettiğinde dağıttığı zaman temettüyü alabiliyorsunuz. Bunu isterseniz harcarsınız, isterseniz hissenizi arttırırsınız. Yeniden hisse satın alarak böyle bir avantajı var. E bugün aynı şekilde yirmi beş seneyi bırakın, on beş sene diyelim biz buna. on beş sene siz her ay sekiz bin iki yüz, sekiz bin üç yüz yirmi bir lirayı tasarruf etseniz senelik bazda yani doksan bin, on senede dokuz yüz bin, on beş senede bir milyon e, yüz otuz bir milyon üç yüz dört yüz bin lira para. Yani bu da üzerine yani şirketin değerlenmesi katılmadan e, yapılan bir hesaplama. on beş senede bir şirketi bir liraya alsanız bile, bir lira nominal değerde alsanız bile bugün e, şirketiniz belki de on beş yıl sonra bir milyon, iki milyon olacaktır. Yani şimdiki parayla mesela diyelim ki on beş sene evvel siz primlerinizi e, temettü emekliliği düşünerekten borsadaki temettü veren şirketlere yatırmış olsaydınız şimdi belki de on milyon, yirmi milyon bir paranız olurdu bugünün parasıyla. Kaba hesap. Şimdi bunu hesaplamak her zaman mümkün olmayabilir. Mesela Tüpraş iki bin dokuzda beri altmış altı kat prim yaptı. Bir örnek verecek olursa aklımda kalan bir şekliyle bir liraya alsanız altmış altı lira. on bin, on liraya alsanız altı yüz altmış lira yapıyor. on liraya aldığınız iki bin dokuzda sanırım, evet, o dönemde aldığınız bir Tüpraş. E, bu da ve paranız olduğu yerde değerleniyor ve duruyor. Fakat siz S G K'ya yatırdığınız para siliniyor, yok oluyor. yirmi beş sene sonra da e, maaş olarak alacaksınız. Hele ki şimdi yine de maaş demek mümkün değil. Dilenciye sadaka vermek gibi. iki bin sekizde bir kanun çıktı. Bu aylık bağlama oranları düşürüldü. yüzde yetmiş beş civarından yüzde yirmi sekize kadar düşürüldü. Aylıklar yarı yarıya kesildi. Başka yerlere harcanıyor arkadaşlar. Hepsi bu. Emekliden kesilen paraları hiç ettiler. Ona buna peşkeş çektiler kısacası. E bu da ortadayken temettü emekliliği denen resmi bir şey olmasa dahi bir nevi emeklisiniz. Fakat burada e, temettü emekliliğinde e, garanti ödeme diye bir şey yok. Ve bunu da e, ekarte etmek için veya riski azaltmak için tek hisse almayacaksınız doğal olarak. En az beş hisse ile on hisse arasında alacaksınız. Bu üç beş senedir de bu kriz bile olduğu halde temettü şirketleri temettü ödemeye devam ettiler. Pandemi haricinde e, temettü yani pandemide verilmedi. Çünkü gerçekten kapalı olan şirketler oldu, kar etmeyenler oldu. Ama hala krizdeyiz biz. Yani on senedir aşağı yukarı benim hatırladığım kadarıyla kriz var ama hala e, kar eden şirketler temettü dağıtıyor. Garanti diye hiçbir zaman bir şey yoktur. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Yani onun için e, Temettü emekliliğinin de avantajları vardır. Diğer emekliliğin de avantajları vardır, dezavantajları vardır. Buradaki tartışma konumuz insanların bunun ayırt edip kendi bütçelerine, kendi durumlarına, kendi yaşlarına, kendi ekonomik durumlarına göre yapacakları tercihlerle ilgilidir. Yani ben isterim ki her iki sisteme de insanlar katılsın. Herkesin bir e, tarzı vardır. Yani onu kendi belirlemesi lazım. Bu tabii ki bir tavsiyeden ziyade e, bir yaşanmışlığı belirtmek veya işte insanlara yardımcı olabilmek açısından bir tartışma konusudur. Yani yoksa bir yatırım tavsiyesi falan değildir. Daha çok yani bugün asgari ücretli veya emekli veya dar gelirli işte temettü yatırımcısı yani olabilir mi olamaz mı, onlar herkes kendisine ait şeyler. Yani arttıramadığınız bir şeyde zaten yatırım da yapamazsınız. E, borçlu olursunuz hatta. Yani bunlar da tartışılır ayrı bir konular. Ama temettü emekliliği diye bir şey zaten yok ama e, temettü karı var. E, temettü geliri var. Bunu belirtmek istedim arkadaşlar. E, yanlış anlaşılmalar olabiliyor tabii doğal olarak. Çünkü bu konu gerçekten kapsamlı, geniş bir konu ve tecrübe edilmesi gereken bir konu. Eğer kısa süreçli ben işte köşeyi döneyim mantığınız varsa zaten temettü emekliliği denen şey size uygun değil. Büyük bir yatırım gerektiriyor. Fakat nasıl başlanmalı derseniz en uygun başlama yöntemi küçük büyük demeden ufak para bir lira bile olsa e, temettü hisselerine yatırmakla başlanabilir. E, bazı şeylerden tabii ki feragat etmek gerekir. E, onlarla onlara yatıracağınız parayı buraya temettü emekliliğine yatırdığınız zaman ilerleyen yıllarda katlanarak büyüyecektir. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bugün tabii ki çok geliriniz vardır. İşte sekiz bin üç yüz yirmi lira sigorta primi ödeyeceğime işte temettü hissesi alayım, yirmi beş sene bekleyeceğime on beş sene bekleyeyim derseniz bence daha uygun yani. Paranız zaten yanmıyor. E, sigorta yatırdım para yanıyor. E işte gördünüz bugün de emekli demek, yani emekliler emekli demek artık yani mümkün değil. E, ekmeğe muhtaç olan emekli var. dört beş milyon emekli zaten aç. Adamın yani emeklinin evi yok. yüzde yirmi beşinin evi var. Yani onun için emeklilikte bir şey kalmadı yani Türkiye'de. Onun için de ne yapacaksın? Temettü hisseleri alıp Yatırım yapmak daha mantıklı ama iradene sağlam olacaksın. İşte param var, bir milyon birikti. Hadi bunu abi araba alayım, işte iPhone alayım. Ya, tabii <laughs> böyle şeyler oluyor. Ya bu para hani şu, bir de şöyle söyleyeyim, temettü emekliliği denen bir şeyde ee, bir de kirada eviniz var. Oradan kira alıyorsunuz mantığı da var. Bunlar tanımlama yani aslında bu iş e, bu işin tam adı şirkete ortaksınız, temettü geliriniz var. Borsadan dolayı. Hepsi bu. Görüşmek üzere. SAHİCİ T V'de kalın. Beğenin, abone olun arkadaşlar. Bilgilendirmeye devam edelim.